Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar geçen hafta eskiden Minecraft'ta otel yapmıştım. Minecraft'ta otel yapmıştım arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Minecraft'ta otel yapmıştım arkadaşlar. Göstereyim size arkadaşlarım. Minecraft'ta otel yapmıştım arkadaşlar. Bir dakika. YouTube'a girelim. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta arkadaşlar ne yazıyorduk? Eskiden Minecraft'ta bir tane şey yapmıştım. Bir tane şey vardı. Nerede o? Ha, Minecraft dünyanın en büyük oteli yapıyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft dünyanın en büyük oteli yapıyorduk arkadaşlar. Burada kalmıştık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne yazıyor? Minecraft dünyanın en büyük oteli yapıyoruz arkadaşlar. Burada kalmıştık arkadaşlar. Oteli yapmıştık arkadaşlar. Havuz kalmıştı. Bahçe kalmıştı. Bir de evi içi kalmıştı arkadaşlar. Yavaş yavaş geçelim mi? Yavaş yavaş geçelim mi? Bir dakika. Bir şeye bakıyorum. Evet. Yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Minecraft'a geçelim. Evet, yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Minecraft'ta geçen hafta, çok eskiden geçen hafta arkadaşlar otel yapmıştık arkadaşlar. Otel yapmıştık. Dedim ki otel bitsin, içerisi de yapacağız. Havuzu da yapacağız demiştik. Zaten havuzu otel yapmıştık zaten arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Zaten havuzu yapamadık. Otel yaptık. İçerisini yapmıştık. Yatak odası yapamadık. Oturmayı yapamamıştık. Cam yapmıştık. Bir de kapı yapmıştık. Otel yaptık. Kapı yaptık. Cam yaptık. Havuz yapamadık. Vakit kalmadı arkadaşlar. Vakit kalmadı arkadaşlar. Havuzu yapmıştık ama yapamamıştık. Ne demek istiyorum? Minecraft'ta otel yapmıştım. Havuzu yapamamıştım arkadaşlar. Havuzu yapamamıştım. Onu açacağım şimdi arkadaşlar. Hangi gündü lan? Hangi gündü? Yavaş. Allah, ne oluyor lan? Oğlum ekran gitti lan. Oğlum ne oluyor lan? Ha, iki tane Minecraft açmışız. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla iki tane Minecraft açmışız ya. Evet. Tek tek diyeceğim arkadaşlar. Oteli neye koymuştum? Hatırlamıyorum. Otel nerede abi? Bu değil. Bu değil arkadaş. Otel bu değil. Zombi değil. 112 mi? Bakayım.
Evet arkadaşlar. Geçen hafta arkadaşlar burada kalmıştık. Size demiştim arkadaşlar. Otele yapmıştık arkadaşlar. Otele yapmıştık. İşte bakın arkadaşlar, otel yapmıştık. Havuzu kalmıştı. Havuzu da yapmadık. İşte otel kaldı arkadaşlar. Otel yaptık. Bakın arkadaşlar. Geçen haftaki gibi otel yapmıştık. Havuz yapamadık. Bakın. Kapıya koyduk arkadaşlar. Camlar tamam. İşte kapıya tamam. Camlar tamam. İçeri girelim. İçerideki yer duvara çekmedik. Böyle şey yapmadık. Duvara yapmadık. Böyle yapmadık zaten. Yapacaktık. Zaman olmadı ki kardeşim. Yavaş yavaş yaparım arkadaşlar. Zaten böyle yapacaktık. Duvara çekecektik. Yapamadık. Zaman olmadı. Oteye yaptık. Oteye yaptık şimdi arkadaşlar. Yavaş yavaş çekelim arkadaşlar. Yavaş yavaş çekelim arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle. Çok hafta Minecraft oynamıyorduk. Eskiden Minecraft oynuyorduk. Kaç hafta oldu Minecraft oynamıyordum. Minecraft'ta otel yapmıyorduk. Kaç hafta geçti değil mi kuş? Kaç hafta geçti Minecraft'ta otel yapmıyorduk. Otel yapmıştık ama dua çekmemiştik. Böyle yapmamıştık zaten. Değil mi kuş? He? Seni çakallı seni. Yatıyorsun değil mi? Çakal seni. Şöyle yapıştır abi. Yapıştır abi. Böyle yapalım. Evet, hızlıca çek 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 çek. Lan yanlışlıkla şey yaptım, bir dakika. Böyle yapmamız lazım zaten. Sonra da havuzu yapacağız. Ne varsa yapacağız arkadaşlar. Ne varsa yapacağız. Hızlıca yapalım. Abi bassana ya. Tamam. Altın da yapalım arkadaş. Bir kafamızı çarpar mı? Yok, çok güzel. Buraya kadar altın. Buraya kadar zümrüt. Buraya kadar demir. Buraya kadar. Yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Önce altını yapalım. Hızlıca. Hızlıca yapalım. Hızlıca yapalım, yapalım, yapalım. Bas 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 bas. Evet, hızlıca yapalım arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Yine altın. Bas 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 bas. Hadi hadi. Bir dakika.
Hızlıca yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Ay yapamadım, bir dakika. İkisini de çekerim isterseniz arkadaşlar. Ama en çok bunu çekeyim. Hızlıca bunu yapalım arkadaşlar. Akşam olmadan. Hızlıca yapalım abi. Demir de yapalım hızlıca. Hızlıca yapalım. Hızlıca yap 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 yap. Hadi hadi. Oğlum zombiye çıktı. Yap hadi. Hadi yap hadi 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 hadi. Tamam. Şimdi kızı buraya kaldım. Zombiye bize bakıyor ama. Hızlıca yapalım. Şöyle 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 şöyle. Evet yapalım, yap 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 yap. Oh oh ne güzel. Tamam. Elmas elmas elmas. Altın altın altın. Zümrüt zümrüt zümrüt. Demir demir demir. Tamam. Hızlıca yapalım. 1 2 3 4. Ay kırdım yanlışlıkla, bir dakika. Hızlıca yapalım. Hızlıca yap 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 yap. Çok güzel. Çok güzel. Dur bakayım çekiyor mu bir dakika. Kuş. Yattın mı kuş? Tamam yat kuş. Tamam.
Evet. Kaç dakika bakacaktım ama neyse. Boş ver. Arkadaşlar hızlıca yapalım. Part 2'ye geçeceğiz. Tamam mı? Kırama kapanırsa part 2'ye geçeceğiz. Hızlıca yapayım. Part 2'ye geçeceğiz. Bu part 1, bölüm 1, bölüm 2'ye geçeceğiz. Bölüm 2'ye geçeceğiz. Tamam mı? Şöyle şöyle. Oğlum yaş mı yaptık lan? Yo, 1 2 3. 1 2 3. Yok doğru abicim. Kuşum kadir. Yat kuş, bir şey yok, bir şey yok. Kuş çakalı seni. <laughs> Hızlıca yap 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 yap. Bir dakika. Ulan hep yarı şeye koyuyorum ya.